Herkese yeniden merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa sürede forma kavuşabileceğiniz ve yağ yakıcı etkisiyle üç günde ciddi bir şekilde karnınızı düzleştirecek bir tarifle karşınıza geldim. Hem çok etkili bir tariftir, yağlarınızı cayır cayır yakacaktır. Tüm sağlıklı bireyler bunu uygulayabilir. Her yemekten önce yarım saat önce bunu içmeye özen gösterirseniz eğer on beş günde vücudunuzun baştan aşağı tamamen değiştiğine şahit olabilirsiniz. Dilerseniz videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve daha fazla videoma destek olmak için videomu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, öncelikle bir su bardağı kadar yarım yağlı süte ihtiyacımız var. Hemen yarım yağlı sütümüzü cezvemin içerisine alarak ocağıma alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sütümüz ısındı. Hemen bardağımızın içerisine aktarıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar içerisine birkaç malzeme ekleyeceğiz. Öncelikle ekleyeceğimiz malzeme kakao olacak arkadaşlar. Hemen şöyle iki kaşık, bu iki kaşık bir çay kaşığı e, kıvamında arkadaşlar. Hemen güzelce kakaomuzu karıştıralım. Şimdi arkadaşlar içerisine yarım çay kaşığı kadar, benim kaşığım çok küçük olduğu için ben böyle bir kaşık koyacağım. Toz zencefil ekliyoruz. Zencefil biliyorsunuz ki yağ yakımında inanılmaz etkili bir tariftir. İyice güzelce karıştıralım arkadaşlar. Hem yağ yakıcı hem metabolizma hızlandırıcı bir tariftir arkadaşlar. Şimdi son olarak içerisine bir kabuk tarçın atıyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve bu şekilde arkadaşlar bir beş altı dakika boyunca demlenmesini bekleyeceğiz. Demlendikten sonra da her yemekten yarım saat önce bu karışımı içiyoruz arkadaşlar. Çok kısa sürede kilo verdirecek, inanılmaz tok tutuyor. Hatta bunu yediğiniz, içtiğiniz takdirde yemek dahi yiyemeyeceksiniz. İnanılmaz tokluk hissi verecek ve ciddi bir metabolizma hızlandırıcı olduğu için de sizlerin kısa sürede forma kavuşmasını sağlayacak. Özellikle doğum sonrası göbeğiniz kaldıysa bu tarif gerçekten çok etkili bir tariftir. Özellikle göbek bölgesinde ciddi bir incelme sağlayacaktır arkadaşlar. Lütfen bu tarifi on dakika daha bekledikten sonra için. İsterseniz kabuk tarçın değil toz tarçın da kullanabilirsiniz. Toz tarçın kullanırsanız da bir çay kaşığı tarçın yeterli gelecektir. Tadı da çok lezzetli olacaktır. Hiçbirinize dokunacağını düşünmüyorum. Tüm emziren anneler dahi bunu kullanabilir. Ancak çocuğunuzun herhangi bir gaz problemi varsa lütfen öncelikle doktorunuza danışın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi sütümüz de artık artık içime hazır. Bunu bu şekilde e, her yemekten önce içmeye özen gösterin sevgili arkadaşlarım. Afiyet olsun diliyorum. Beni takipte kalın ve hoşça kalın.